Merhaba. Bugün yine bir Bus Simulator otobüs oyununda beraberiz. Şimdi sizlerle daha önceki videolarımda belirtmiş olduğum Trabzonspor skin'i seçerek Trabzon'dan İstanbul'a sefer gerçekleştireceğiz. Öncelikle garajımıza gelelim, otobüslerimiz diyelim. Travigo'muzu seçelim. Skinler diyeceğiz. Daha önceden indirmiş olduğum skinler mevcut. Ben geldik taraftar paketlerinden Trabzonspor bire bakalım. Gayet hoş. Trabzonspor iki daha koyu renkte. Evet, Trabzonspor iki daha güzel gibi arkadaşlar. Bununla ilgili olarak bakalım. Evet, Trabzonspor ikiyi seçtik. Seferler diyelim. Ve Trabzon'dan İstanbul'a bir deplasman maçına gidiyormuş gibi yolculuğumuza başlayalım. Saatimiz sabah sıfır yedi olsun. yüz on beş lira yapalım. yüz elli dört liralık ikram seçtik. Şuradan hemen başla dedik ve kırk altı bilet beş nokta iki K. Güzel. Ve başla dedik. Şimdi arkadaşlar yolculuğumuz sırasında size Trabzonspor skin ile ilgili başıma gelen bir değil iki değil üç hadiseden bahsedeceğim. Evet, başladık. Önce bir konsollarımızı açalım. Terminale gidene kadar. Yolcular olmadan kaza yapınca ceza yok arkadaşlar. Sıkıntı değil o yüzden.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Parkımızı gerçekleştirdik. Yolcularımızı alalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Klimayı açalım.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Otobüsümüze tekrar bakalım. Trabzonspor yolcularımız otobüse biniyor.
Bence oyundaki tüm skinler güzel. Yanımıza Lider Turizm geldi. Evet, kırk altı yolcumuz da tamam arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Kapılarımızı kapatalım. Çalıştıralım. Multimedyamızı da açalım. Şöyle.
Sola dönün.
Evet, önümüze tır aldık. Artık bir şekilde sollayacağız.
Düz devam edin.
Emniyet şeridinden gidelim. Evet, gayet güzel. İçeriden gidelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu Trabzonspor skin'i ile ilgili ilk videoyu çektim. Ve bununla ilgili olarak yanlışlıkla almış olduğum S S'lerden kaynaklı videoyu sildim. Daha sonrasında ikinci videoyu çektim. İkinci videoda aynı şekilde silmek zorunda kaldım. İkinci videoyu da sildikten sonra hatalı bir şekilde üçüncü videoyu çektim. Üçüncü videoyu yükledim ve üçüncü videoyu yükledikten sonra bakıyorum bakıyorum kanalımda bir türlü gözükmüyor. O sırada da radyo açmıştım. Ankara radyosunu açmıştım, oyun havalarını. Oyun havaların birinden telif yemiş. Telif yemesi sebebiyle bunu kaldırdım ve bu sefer tekrardan dördüncü defadır Trabzonspor skin'i ile bu videoyu çekiyorum. Ve bundan sonra Sivasspor'la ilgili de video çekeceğim. İnşallah aynı aksilikler başa gelmez. Sinyalimizi verelim.
Sola dönün.
İkram dağıtalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Hızımızı da yüz on beşe kadar yükseltelim.
Afiyet olsun.
İyi seyirler arkadaşlar.
Hostes bana, ben hostese bakıyorum. Host. Sağ dikiz aynamızı da açalım. Acaba bu seferi kazasız bitirebilir miyim diyecekken arkadan adam bize vurdu ya. Açmayacağım bir daha ağzımı. Bir kaydıralım mı? Şimdi yolculardan biri kızdı. Ona emniyet kemeri takması gerektiğini hatırlatalım.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Hizmette sınır tanımadığımızı belirtelim.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
İstanbul Boğazı gözüktü.
Evet, akşam oynanacak derbinin stadına geldik. Sağ tarafta Galatasaray Türk Telekom Arena stadı mevcut. Akşam Trabzonspor Galatasaray maçına gidecekken yine bir kaza. Bir ikram daha verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bir de kornamızı.
Afiyet olsun. Sağdan çıkın. Varış noktasına ulaştınız.
Son ikramı da dağıtalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Esenler'de sonunda park yerimize gelebildik.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar güzel bir yolculuktu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Umarım zevk almışsınızdır. Gördüğünüz üzere sefer raporumuz bu şekilde. beş yıldız verir.